Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çık.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Jacky Challenge ikincisini yapacağız.
Evet. Bugün ikincisi.
Jacky'ler aynı.
Evet.
Hala. Hiçbir kasma gerçekleşmedi. üç aydır aynı rütbede. <laughs>
Benim yirmi idi galiba. yirmi bir oldu. <laughs> O kadar da büyük bir şey değil.
Ha. Ha ne Leon'unu göster, Leon'unu. <laughs>
Evet. Demin yani bir önceki videomuzdan görmüşsünüz, görmüş olabilirsiniz yani.
O videoyu izleyin kesinlikle.
Evet, Leon çıktı bana.
Ama keşke sesli kayıt alsaydık, sessiz kayıt aldık. Ben dedim o kutu açmayı başka hesaptan yapacağız. Bu hesaptaki o altı kutuyu aç dedim, mega kutudan on yazdı zaten.
on mu?
Ay mega kutudan on yazdı diyorum.
Ne alaka?
Büyük, <laughs> büyük kutudan on iki yazdı.
Evet, altın on iki yazdı.
Yani altın olarak iki şey çıktı. Biri Nita'nın şeyiydi, bir de Leon.
Evet. Aksesuar. Evet.
Ben dedim kesin Leon çıkacak.
Tam Leon çıktı dedi bana.
Bağırdım.
Leon çıkacak. Evet, Leon, Leon çıkıyor dedi. Hiçbir şey bak, daha kutuyu açmadan dedi. Ya on iki yazmadan dedi ya. Altın on iki yazmadan önce dedi. Ben anlamadım.
Hı.
Yani bana önceden Penny çıkacak demişti.
İşte.
Penny çıkmıştı bir kere. Çok o başka bir hesaptan ama bu hesaptan değil.
Evet.
Yani benim var çünkü.
Biz şey yapacağız. Şimdi daha farklı bir şey yapacağız. Daha sonra anlatırım zaten. O zaman hemen başlayalım bence.
Evet.
Değil mi?
Evet. Hazır diyorum ben.
Çok riskli.
Ay, hazır diyorum diyorum. Hmm, ilk kim olsun?
İlk sen ol.
Tamam.
Ben de kim olayım? Ya da sen olma, sen Leon ol.
Tamam, göstermiştim aslında.
Evet. Of, çok iyi.
Daha pek kasmadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani, zaten belli. <laughs>
Hiç kasmadık. Bir saattir şaşkınlıktan ben hala inanamıyorum Leon'a.
Evet, Poyraz, Poyraz benden daha az, ay, daha fazla şaşırdı.
Evet.
Zaten hep böyle oluyor. Nani çıktığındaki anımı hatırlıyorum. Bahsetmek istedim.
Leon'a sevindin mi sen ya? Biraz bayağı bir sevindin sen.
Ama evet, Leon'a sevindim. Ama benim işte sesli kayıt almadım.
Bir ara bize ne oluyor bu aralar ya?
Evet, sana sana Sprout çıkmıştı biliyorsun.
Sürekli bir karakter çıkıyor bize. Bana bir de Tara çıktı.
Evet, ama başka bir hesaba.
Ama Tara pis hesaba çıktı.
<laughs> O hesapta hiçbir şey yok. Jacky yok.
Daha Jacky yok. Kaç kupa Jacky yok ya. Rezalet ya.
Ben, ben dondum arkadaşlar, şu an görüyorsunuz.
O hesaba iki bin kupada çıktı El Primo.
Evet, Rosa?
iki bin, iki bin beş yüz kupada üç enderim vardı yani.
Ay.
üç bin kupada dört enderim oldu yeni. Ve inanamadım bir şey çıktığında.
Rosa kaç kupada çıkmıştı ona?
üç bin.
üç binde değil mi? Bayağı yani şanssız bir hesap. O yüzden böyle bir hesap açtı Poyraz. Haklı bir şekilde.
Temmuz'da açmıştım oyuna. Zaten o hesabı bin, ay üç bin kupa yaptım. Daha da kasmadım.
Benim çok kasıyorum ben.
Yani az kastım.
Görüyor olabilirsin şu an. Ben yani arkadaşlar siz görüyorsunuz ben çok kasıyorum bile. Bak gene dondum.
Donuyor musun?
Evet.
Ben anlamıyorum ki.
Evet.
Ah, hayır, sen donarsan çok kötü. Ben yanlış bir şey yapıyorum şu an.
Yalnız öldüremedim.
Şey. Bakın şu rozete de bakın, bedava verildi.
Ben de şöyle yapayım.
Herkese verilmedi tabi.
<laughs>
Leon'un rozeti çok kötüymüş. Açık açık söyleyeyim yani. Hiç sevemedim.
Gülümsediği için de. <laughs> Ne yapayım?
Şu yüzünü açsa bir Leon artık. El firma veya.
Evet.
Hayır. Adam çok iyi öldürdü ya.
Evet.
Şimdi bu kaydı durdur, ikinci maça geçelim. Sen şey Jacky'yi seç.
Evet. Şimdi ben Jacky'yi seçiyorum. Nerede benim?
Senin Jacky'nin riskli. Ben yine de Sprout seçeceğim.
<laughs> Tamam. Spot.
Bu arada çok kupa kasamıyorum dünden beri. Dün, dünden bugüne kadar iki yüz yirmi iki kupa kastım. Bu çok kötü.
<laughs>
iki yüz yirmi iki kupa çok kötü kasmak bir günde.
Ben kaç kastımı hesaplamıyorum.
iki yüz yirmi iki kupa kastım.
Bugün mü?
Ondan önceki gün, evvelsi gün yedi yüz kupa kastım. Ondan önceki günde dört yüz kupa kastım.
Bugün mü o kadar kastım?
İki günde zaten
Ben kaç... Sen nasıl hesaplıyorsun? Yani ne yapıyorsun acaba?
ne bileyim.
<laughs> Çok kötü oldu. Arkadaşlar çok saçma oldu.
Yok artık. Eksi on mu yedin Naz ya?
Eksi altı yedi.
He. Neyse bir maç daha yapalım.
<laughs> Tamam. Ben olayım bence de. Bunu durdurmayacağım bile. Ay. Çok kötü <laughs> oldu. Tamam, bu sefer doğru düzgün oynayalım. Ben zaten demin ne biçim
Bu arada yazın öyle çok oyun videosu gelmeyebilir ama yine gelir.
Evet. Daha yüz.
Çünkü yazın beraber oluyoruz. Şey, tiyatroculuğa başlıyoruz yine.
Tiyatroculuk mu? Hayır ya. Normal video çekelim. <laughs>
Allah, rakipte de Sprout varmış. Hiç görmedim, yeni gördüm daha.
Ben kaçacağım. Ben hatta aksesuar basıp kaçacağım.
O ne ya? Jack'in aksesuarıymış.
Ha, evet ne sandın?
E çok aksesuar çıkma şansım var. Sinir oluyorum ya.
Şu an Tara var. Evet benim çok var evet. Ya gerçekten var. Çok var derken az olmuyor.
Sen şanslısın. Hiç para yatırmadan bu kupada bence otuz karakter anormal.
<laughs>
Bu ne ya? Sıfırlığı öldüreceğim valla.
Ne yapıyorsun?
Aa!
Gel. Çok inanılmazdı.
Bu ne ya? Çok çok saçma bir şey attım ben oraya.
Çok küçük o. Burada bir bak, o beni kandırmaya çalışıyor. Tabii ki de gitmeyeceğim. Ben niye kanayım öyle bir şey?
Bot olduğunu bot şey yapmaya çalışıyor.
Evet, bot, bot veya ne bileyim interneti kasıyor falan sanmam herhalde. Onu ben yani kanmam. Niye kanayım öyle bir şey yani? Kim sanıyorsun sen beni?
Şunu ben bir sıkıştırsam şu Nita'yı Mita'yı hepsini öldürürüm zaten. Şunu falan şuraya sıkıştırsam ben Sprout dışında tabi. <laughs>
Ha gelsene ya, ne yapıyorsun acaba? Ha, hız mı basacaksın ultin var diye?
Adam tek vuracak bana.
Ya siz birbirinizi yiyin.
Ben nasıl bunu yeneyim?
Yok sana demedim.
İmkan.
Ben öleceğim.
Gir içeri. Oo.
Oo. Yalnız biz üzüleceğimize o dedik yani. <laughs> Ben sıfır yedim, iyi yani, kötü değil. <laughs> Sıfır yemek inanılmazdır yani arkadaşlar. İnanılmazdır. O zaman bakın arkadaşlar, elmasım da yirmi sekiz. İnanabiliyor musunuz?
Naz'ın bir yirmi sekiz şeyi başladı.
Evet, benim en sevdiğim sayı yirmi sekiz arkadaşlar. Ee, yarın yirmi sekiz Kasım.
Her... <laughs>
Ee, bugün her şey yirmi sekiz. Ya bugün değil, her gün yani bu aralar. Ve en sevdiğim ve en uğurlu sayımdır kendisi.
Bir dakika Naz. altmış bir, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir, doksan bir.
Niye böyle söylüyorsun?
Oo, yüz on bir taş. Bu sezon hiç taş şey harcamazsam sezon sonuna kadar yüz on taş yapsam diğer sezon Brawl Pass'i de alıyorum arkadaşlar.
Ben de alabiliyorum. Ben zaten biriktirme kısmında bana
Naz da alıyor. İyi. Ben de artık iyiyim ama şu şeyde kutu biriktirmede çok iyi değilim, onu söyleyeyim.
yani kutu biriktirmeye bence daha iyisin elmas biriktirmekten. Çünkü elmas biriktiriyorum dedim. Bugün bana dedi kostüm aldım.
Şaka yaptım orada, ben kostüm niye yanlışlıkla alayım?
Ben de ne oluyor diyorum.
Klasik sekiz bit zaten kötü, ben sevmiyorum. Ya keşke şu teklifi alsaydım seksen dokuz liraya.
Tamam. Ne?
yüz yetmiş taş, bin para, beş mega kutu. Belki daha güzel olurdu. Ama neyse.
Tamam o zaman biz e, bir tane daha mı tur yapalım?
Yok, bence yeterli diye düşünüyorum.
Tamam.
İkimiz de Jacky'yi seçelim.
Tamam sen seç.
Nerede bu Jacky? Neredesin ya?
Jacky'yi bulamıyorum.
Bulamıyorum. Bulamıyorum.
<laughs> Jacky'yi bulamıyor musun?
<laughs> Jacky'yi yükseltmeyeceğim. Aksesuar şeyi olacak her yer çünkü.
Ben de daha yükseltmeyeceğim ya.
Öf, saçım önüme gel. Yani yeni çıkmış karakterlerimi mi?
Ya da yükselteyim mi?
İstediğini yap, bilmiyorum.
Şöyle Nani yükselttim. Zaten Shelly full. Gale zaten olmaz. Tamam neyse. O zaman bugünlük bu kadar yeter.
Evet.
Kısa bir video oldu. Çok uzun bir video olmadı.
Evet. Jacky Challenge'ın ikincisi.
Hepinize görüşürüz.
Evet.
Yarın da challenge videosu falan gelebilir.
O yüzden o zaman
Haberiniz olsun. Evet. Bu arada soruyorsunuz Robux çekilişi ne zaman olacak diye. Bakın iki hafta oldu ve hala dört kişi katıldı.
evet.
Yani iki kişiye bile verebiliriz böyle giderse.
Kimse katılmıyor.
Yani. Evet. Yani böyle giderse iki kişiye vereceğiz. İki kişi daha katılmazsa iki kişiye vereceğiz. Yani onu da söyleyeyim. Çünkü böyle olmaz yani.
Evet.
Önceki çekiliş değil ki onu biz videonun başına bile koyabilirdik. Bu çekiliş asıl.
Evet, daha büyük bir çekiliş bu.
Yani. Biri yazmış grup yok.
Bayağı.
Grup var. Biz denedik. altı tane başka cihazdan denedim o linki. Oluyor.
Evet. Ben de denedim.
Yani.
Ya ben altı tane neden denemedim ama ben iki tane denedim.
Evet. Yani.
O zaman ben de bir şey atayım.
Yani bu, bu arada ne zaman olacak diyorsanız da bu Roblox'a bağlı. Roblox o pendingimi yarın da atabilir. üç Aralık'ta da atabilir. beş Aralık'ta da atabilir. Yani bunu onlar belirleyecek. O yüzden şey olmuyor.
Evet.
Yani bu kadar.
Yani o ne zaman geleceğini biz belirlemiyoruz çünkü.
Evet, evet.
O belli değil. Onu Roblox karar veriyor ona.
Tamam, tamam, tamam. Bu kadar yeter video artık.
Evet, o zaman. Evet.
Hadi bay bay arkadaşlar.
O zaman o zaman eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Hoş bay bay.
Ya hoş bay bay eski bir şey.
Bay bay.
<laughs>